Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen'le devam ediyoruz programımıza. Hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi altın tarafını hemen sorarak başlayayım. ABD tarafından da büyüme verisini aldık. Dolayısıyla acaba Fed daha mı az faiz indirir diye bekleniyor. Bu hafta içinde Fed guvernörlerinden de değişik söylemlerle birlikte açıkçası birazcık akıllar karıştı gibi duruyor. Bunun da altın fiyatlarına yansıması bir miktar geri çekilme şeklinde oldu ama devamı ne olur bu hareketin diye soracağım. Gümüşte ama tam tersi bir hareket var. Orada gram gümüşte 60 dolara kadar yaklaştık. Neler söylersiniz?
Yani baktığımız zaman aslında özellikle son dönemde faiz indirimi beklentisiyle ciddi bir yükseliş görmüştük. Şimdi bu ivme birazcık bozulmuş gibi. Kar satışlarının gelmeye başladığını görmüştük. Dünkü gelen büyüme verisiyle birlikte bir miktar daha burada moraller bozulmuş durumda. O satışları altın tarafında yaşıyoruz ama bu satışlar hala sınırlı seviyede. Yani hala destek seviyelerinin altına gelen bir altın yok. Sadece kar satışı olarak gözüküyor şu anda. Önümüzdeki dönemde bir miktar daha verileri görmek lazım diyebiliriz. Diğer taraftan baktığımız zaman gümüş bugün çok daha güçlü ki altın gümüş rasyosunu hep konuşuyoruz. Sizinle beraber de yayınlarda da konuşmuştuk. O zamanlar 86-87 seviyelerini konuşuyorduk ki bu sene 80 görülme ihtimalinden bahsediyorduk. O seviyeye doğru da yavaş yavaş gidiyoruz gibi. Bugünkü işte gelen haberlerden sonrasında 83 seviyelerine de gelmiş durumdayız. Bir miktar daha kıymetli metaller tarafında talep hala devam ediyor ama sanki bir miktar daha endüstriyel alanda kullanılan metallere yönelim var gibi. Bunun fiyatlamalarını izliyoruz piyasada. Ama altın tarafında hala talep var, dinamikler hala devam ediyor yükselmesine neden olan ama bir miktar burada durulmasını zaten bekliyorduk. Gelen veriler ve haberlerle bir miktar kar satışlarının olması normal ama tekrar altını çiziyorum. Hala destek seviyeleri kırılmış durumda değil. Şu anda hala kar satışı olarak gözüküyor. Bir miktar tabii ki o büyüme verisi sonrası artan endişelerle acaba daha mı az faiz indirimi olacak beklentileriyle bir miktar geri çekimi olduğunu görüyoruz ama bu geri çekimler hala oldukça sınırlı. Yani çok fazla değişim göstermiyor. Bir miktar belki burada hatta 3600'lere doğru 3630'lara kadar bir geri çekilme olsa bile çok fazla şu anda ben açıkçası endişe görmüyorum. Trend kırıldı diye gözüyle bakmam. Burası seviyelere kadar geri çekimi olur mu? Şu anda trend çok güçlü. Alıcılar hala devam ediyor. Geri çekilmeler hala sınırlı kalıyor. Alıcılarla karşılaşıyor. Burada alıcıların yavaş yavaş azalmaya başladığını görürsek destek seviyeleri kırılabilir belki. Geri çekilmenin 3630'lara doğru geri çekildiğini görebiliriz ama şimdilik bu da bir miktar sınırlı gözüküyor. Sadece alıcılar yer değiştiriyor gibi, yani altın tarafından bir miktar gümüş tarafına geçiş var gibi.
Gümüşe kayış var. Peki bundan sonrası için endüstriyel alanda kullanılan metallere yönelimin daha mı fazla olmasını bekleriz? Çünkü o tarafta da aslında bir canlanma çokça bekleniyordu.
Aslında şöyle söyleyebiliriz, beklentilerimizin altında kaldı. Yani çok daha öncesinde bekliyorduk.
Evet.
Çünkü faiz indirimlerinin olmasıyla birlikte risk iştahında artış olmasını bekleriz ve ekonomilerde toparlanmanın beklentisiyle endüstriyel metallerde aslında çok daha önceden bir yukarı trend oluşması gerekirdi. Ama bu oluşmadı. Bunun en büyük sebebi de aslında yine ABD ve Trump diyebiliriz. Çünkü ABD'den gelen büyüme verilerinin, daha doğrusu istihdam verilerinin beklentilerin altında kalmış olması o tarafta moralleri bozmuştu. Tarifelerin yürürlüğe girmiş olması ticarette yavaşlama endişelerini beraberine getirmişti. Faiz indirimi olunca da yatırımcı tabii ki riske girmeyerek daha güvenli liman olan altın ve diğer kıymetli metallere yönelmişti. Şimdi o denge belki bir miktar değişebilir büyüme verisi sonrası. Zaten onun ilk sinyallerini görüyoruz bugün. Yani gümüşte bu hareket, altın gümüş rasyosunun geri çekiliyor olması, işte ekonomi, evet faizler iniyor ama aynı zamanda ekonomi de beklentilerden daha iyi havası oluşmaya başlarsa sadece gümüşte değil diğer endüstriyel metaller tarafına da bunun yansımasını görmeye başlayabiliriz. Zaten hemen platin, paladyum tarafında da keza bunun olumlu yansımalarını gördük ki bugün sabahleyin konuşmuş olsaydık endüstriyel metallere yansımasını görmüyoruz. Neden acaba derdik. Gelen işte bir veri bir anda bütün her şeyi değiştirebiliyor.
Peki bir aslında Çin-ABD savaşı, ticaret savaşı cephesinde de bir cephete aslında nadir elementler. O tarafta da Çin'in adımlarını konuşmaya, oradaki haber akışını takip etmeye devam ediyoruz. Oradaki son durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şöyle söyleyebilirim. Nasıl Trump tarifeleri bir silah olarak kullanıyorsa Çin de buna karşılık nadir metalleri kullanıyor. Peki nadir metaller nasıl bu kadar etkili ve fiyatlara nasıl etkisini hemen anlatayım izleyicilere. Yani özellikle savunma sanayi tarafında Çin'in %95'in üzerinde üretici olduğu, ihracatçı olduğu nadir metaller var. İşte neodim var, disprosyum var, terbiyum var ve bunlar savunma sanayinde kullanılıyor, uçaklarda, lazerlerde kullanılıyor ve Çin bunlar da %95'in üzerinde ihracatlı, yani ana tedarikçi dünyada neredeyse monopol, neredeyse değil monopol zaten. Yani böyle baktığımız zaman dolayısıyla burada Çin'in yavaş yavaş buradaki ihracatı azaltmış olması, kısıtlamalara, sınırlamalara gitmiş olması doğal olarak burada fiyatları da artırıyor. Yukarı yönlü fiyatlamalar görüyoruz ve nadir metallerde ve özellikle savunma sanayine yönelik olan ki Avrupa-Rusya arasındaki gerilim de burada savunma sanayini zaten destekliyordu, yatırımlar artıyor. Buradaki metallerin yukarı doğru fiyatlarının devam ettiğini görüyoruz. Bu da devam edecek gibi gözüküyor. Tarifeler ve Çin-ABD arasındaki bu stratejik ticaret savaşı sürdüğü sürece buradan da yatırımcılara söyleyeyim. Daha önceden de zaten bir süreden beri yatırımcıları uyarıyorum nadir metaller konusunda. Çünkü yukarı yönlü fiyatlamalarda bunlar bir süre daha devam edecek gibi.
Peki riskleri konuşmaya devam ediyoruz. Siz şimdi Rusya tarafını söylediniz. Oradan ben devam edeyim. Bunların yansımalarını elbette enerji tarafında da görüyoruz. Hem ticaret savaşları hem jeopolitik risklerle birlikte. Şimdi son olarak baktığımızda Rusya benzin ihracat yasağını yıl sonuna kadar uzatmayı planladığına dair bir haber akışı vardı. Bu taraf böyle. İran tarafını konuşuyoruz hafta başından bu yana. Dolayısıyla benzin fiyatlarında durum ne olacak? Bu da merak ediliyor.
O zaman şöyle söyleyeyim. Yani petrol tarafında, önce petrolle başlayayım. Petrol tarafında bir kere OPEC ülkelerinin arz artışı var. Bu arz artışı nedeniyle de fiyatların bir miktar baskı altında kalması normal. Diğer taraftan talep tarafı gene hemen Amerika'ya buradan belki bir parantez açmak lazım. Oradan gelen istihdam verilerinin beklentilerin altında olması, reel ekonominin bir miktar zayıf olduğunu göstermişti. Tabii bu yeni gelen büyüme verisi bunu bir miktar değiştiriyor ama Çin tarafı hala zayıf. Bu da doğal olarak burada fiyatlar üzerinde bir baskı oluşturuyordu. Sizin söylediğiniz gibi İran tarafındaki yaşanan gelişmeler burada bir miktar endişeleri arttırdı. Yukarı yönlü fiyatlamalar zaten oluşmaya başladı petrol fiyatında bir miktar toparlanma var. Diğer taraftan Rusya, Avrupa arasındaki yaşanan gerilim burada keza bir miktar moralleri bozdu. İşte kısıtlamalar, benzin yasağının devam ediyor olması gene burada fiyatları bir miktar baskı altına alıyor. Arz tarafında sıkıntı yok. Orasını söyleyebilirim. Hem Rusya tarafından, Rusya yaptırımlara rağmen hala Çin ve Hindistan'a satışları devam ediyor. Rekor seviyelerde devam ediyor hatta. Bu da hem OPEC ülkeleri hem Rusya burada bir sıkıntı olmayınca, bir de ekonomi tarafında zayıflık olunca doğal olarak ben petrol fiyatlarında baskı görüyorum ama benzin fiyatlarında <laughs> sizin de belirttiğiniz gibi özellikle rafineri tarafında bir miktar kısa vadeli yukarı yönlü fiyatlamalar görebiliriz. Burada bir miktar etkisi olur ama bunun çok kalıcı olacağını söylemek zor. Sonrasında yeniden dengelenir <laughs> ama bir de belki de şunu da söylemek lazım. Çıkan fiyatlar çok kolay <laughs> geri gelmiyor zaten.
Doğru.
Benzin tarafında bütün dünyada.
Peki son olarak az bir vaktimiz kaldı ama bir kakao tarafını da soracağım size. Sizle en son yayın yaptığımızdan beri herhalde bir ay olmuştur yayınımızın üzerinden geçeli. Siz orada kakao fiyatlarının aşağı gelebileceği konusunda uyarmıştınız, öyle hatırlıyorum. Orada bir aşağı gelme söz konusu, o trend daha devam edecek mi?
O zaman kakao, aslında çok haklısınız. Kakao tarafında bir satış baskısı var. Bu satış baskısının ben devam etmesini bekliyorum. Hemen izleyicilere tekrar hatırlatayım. O zamanki görüşümü ve hala devam eden görüşümde Batı Afrika'da dünyanın en büyük kakao üreticisi. Dünya kakao üretiminin %70'i bu bölgeden kaynaklanıyor ve iki ülke Fil Dişi Sahili ve Gana dünya üretiminin %60'ını gerçekleştiriyor. Bu sene içerisinde yukarı yönlü tekrar fiyatlamalar görmüştük. İşte orada yatırımcıları uyarmıştım. Çünkü evet burada kısa vadeli yukarı hareketler var. Çünkü fil dişi sahilinden giden kakaolarda bir kalite sorunu vardı. Geri iade edilmişti.
Kısa bir yukarı yönlü fiyatlama görmüştük ama üretim artıyor. En önemli olan nokta önceki seneye göre rekoltede artış vardı ve bu artışın devam etmesi bekleniyordu. O yüzden yatırımcıları uyarmıştım. Gene uyarıyorum. Burada fiyatlarda temkinli olmak lazım. Kakao tarafında daha düşük fiyatların görülme ihtimali halen var burada. Daha fiyat geri çekilmelerini görebiliriz diyebilirim.
Peki emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Ve böylelikle biz de günden kalanları noktalayalım. Saatlerimiz 18.20'yi gösterdiğinde kapanışa doğruyu noktalayalım. 18.20'yi gösterdiğinde günden kalanlarda buradayız.